Bakalım RS'in suyunu değiştireceğiz. Epey oldu zaten. Uygun anahtar var mı? Biraz çalıştırdık ama zaten biraz çalıştırmak lazım onu. Bakalım hangisi oturacak. Normalde granajı sökmeniz lazım. Ben bakıma koyduğum için söktüm. Çoğu şeyini değiştirdik zaten. Lan şu tutmuyor lan. Şimdi küçüğü olacakmış. Neredeydi o? Bu da olmuyor arkadaş. Anahtarları kaybettik hep. Hadi be. Nerede bu ya? Tüh. Lan hep anahtarları kaybetmişiz he. Vallahi billahi. Size büyük lokmadan bakalım yakalayacak mı ağzı? Kaçlık bu? Sanırsam bu olur. Evet olur. Soğumasını bekleyelim biraz. Su çok sıcak. Yeni geldik. Heh. Bu tamam. O radyatör bayağı sıcak. Anladım. Şuraları da sökeceğiz zaten. Ama komple grenajı mı sökeceğiz? Söktürecek bize yine burayı ya. Su bayağı bitik abi. İyi. Şu an sıcak. Biz buraları sökelim. Buraları sökelim. Oğlum suyu da soğuk. Ama bir küçüğümüz. Ne tutmadı? Kaçlık? 8'lik 10'luk. Onu tuttu. Muhtemelen gerekmeyecek ama biz gevşek kalmasın. Sıkayım ben. Uğraştan sonra bakarız. Şurayı bir açalım. Nerede lan?
Tamam, buraya gerek yokmuş. Sanırım. Şöyle ileri atarsak çıkacak. Evet. Burası tamam babalar. Hortum hortumu da temizleyeceğiz. Oğlum bıraksana eldivenimi. Allah'ım yarabbim ya. Bak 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 suya bak. Nasıl olmuş görüyor musun? Kırmızı aslında biraz kararma var. Bidonun içi fena değil. Biraz toprak var sanki. Radyatörü de açalım. Bismillah. Lan bayağı sıcak ha. Hadi oğlum yavaş yavaş. Hadi yiğidim. Heh. Aa, bayağı bir gitmiş ya suyu. Bayağı bayağı gitmiş. Aşağıdan açabiliriz. Önce şurayı bir bulalım. Bulduk. Bismillah. Abi dikkat edin, burası çok sıcak. Motor suyu gelecek şimdi. Dikkat etmekte fayda var. Biraz sıcak aslında, yoksa problem değil. Yeni geldim. Antifrize çantamdaydı, anahtarlar aşağıda, alıp geldim. Buradan şöyle yapalım. Hadi bismillah. Geliyor. Geldi. Aksın suyu da değiştirelim bunu. Bayağı gitmiş. Yok anasının nikahı. Bayağı gitmiş. Ya baksana hala sıcak su.
Bitene kadar bekle abicim. Biraz su ekleyin. O temiz su gelmesi lazım. Hadi bakalım. O berrak suyu görmeniz lazım. Bak şu an gidiyor. Bakalım bir. Bir tur daha atsın böyle. Kapağı da yıkayalım. Şanslıyım ben, bakımdayım ya. Drenajım yok. Söktük tabi. Hafta sonu bağlarız. Şeyi de çalkalayalım biraz. Komple antifrizi basın. Bir tur daha çekelim suda. Son kez deliği kapatalım. Şimdi antifrizi ekleyeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamamdır.
Baya biraz daha sıkalım ya. Elden şöyle sıkın burayı. Bak şurada küçük bir vida var. Görürsünüz zaten. Şöyle sıkın. Sonra burayı iyicene sıkın. Çok da değil yani. Şöyle sıklığını alın yeter. Tamam. Bidonu yıkadık. Bidon temiz abi. Bidonu yerleştireceğiz. Şurada bir plastik alanı var. Şöyle bir dakika. Başta koyarken biraz zorluyor ama çok da değil yani. Şuradaki direkt koyun abi. Bir vidasını da sıkın. Heh. Kapatın abi burayı da. Tamam. Hortumu geri takacağız. Burada zaten kelepçesi var. Şöyle önce burayı oturtun abi. Hadi yiğidim. Söktürtme bize bidonu. Dur Yiğit biraz naz yapıyor bu aralar. Ağır bakıma girdi gireli. Akü makü kalmadı. Komple akü makü işte. Debriyaj mebriyaj gaz telleri. Bujiler. Full değiştirdik yani. Azıcık şunu da gönderelim. Kelepçeli zaten çok rahat sökersiniz. Heh. Şimdi kelepçeyi de sıkalım abi. Keşke önce yapsaydık ya. Bak şimdi zorluyor ya. Neyse ben öyle bir hata yapayım, siz yapmayın. Burayı sökün abi. <laughs> Burayı koyduktan sonra koyun siz. Biraz zorluyor. Heh. Az kaldı. Hoppa. Hadi yedim. Şöyle yukarı azıcık yavaş bir şekilde zaten görürsünüz buradan. Çıkar hemen böyle. Heh. Hortumu iyicene itin. Kelepçeyi sıkın gitsin. Sen şöyle kal bir ya. Ama nazlandım bu aralar ya. Sen niye öyle naz yapıyorsun ki? Gönder hadi. İn aşağı uslu uslu.
Heh, azıcık daha. Abi sanırım tutmadı. Pensemiz nerede? Tüh, Allah kahretmesin. Penseler aşağıda kaldı. Bak değil tabi. Sıkarız her türlü ya. Mühim olan çıkmaması zaten. Zaten çıkacak gibi bir şey de değil. Şeye bakalım, çubuk nerede diye bakalım. Aa, bayağı içerideymiş. Yani o zaman sıkmamız lazım abi. Ay. Lan parmağım acıttı lan. Yo, pensemiz var aslında. Bir dakika. Sen şurada kal. Havadanlık var be abi. Neye koyduk biz bunu burada? Önceki sahibi almış sağ olsun. Çok pahalı bir şey ya. Önceki sahibi almış. Şöyle babalık. Hadi yiyelim. Ulan amma nasıl bir motor çıktı ne? Vallahi billahi. Bu kablo benim kamerayı şu an şarj ediyorum ya. Bu onun kablosu. Hadi babacığım. Hadi lan, az kaldı. Tamam ya, yeterli herhalde. Tutsun yeter diyeceğim ama ben güvenemedim. Biraz daha göndereyim. Heh, tamamdır. Nazlı gelin he. Sıra büyük babada. Şuradan şöyle hafif böyle yapın. Direkt oturacaktır zaten. Bunu aldık, bunu aldık. Ondan sonra antifriz dolduracağız. Huniniz varsa iyi olur, yoksa yapacak bir şey yok. Şişe dolur da bu sefer bıçak getirmedik. Ah benim şu unutkanlık.
Çat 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 çat, en sevdiğim ses. Anahtar sesi. Keyifli aslında ya bir yandan. Uğraşıyorsun. Bakalım bir. Ulan huni de yağlı hiç yapasım yok. Ne yalan söyleyeyim. Umarım dökülmez. Neyse önce büyüğünden koyarız, sonra aşağıyı doldururuz. 3 litre mavi, komple 3 litre koyun. Hemen daha çok işin açıkçası antifriz sade koymak daha iyi. Su ekleyenler de var tabi. Ben eklemiyorum abi. Ama kırmızı mı almışız lan? Ama mavi diye aldık he. Neyse. Bir şey olmaz, antifriz antifrizdir. İşin muhabbeti nasıl yapacak? Azıcık oraya koysaydık ya, iyiydi. Neyse. Sanırım bir şey olmaz bir defadan. Biraz yağlı olur hem baba. Geldi biraz. O şimdi kendini çekecek zaten. İşte takviye bölümüne atalım. Basın abi antifrizi. Max'a geldi mi? Neredeyse geldi aslında. Maksimumda şu an. Fulle abi, fulle fulle fulle. O onu oradan atacaktır zaten. Bak tahliye görüyor musun? Direkt gönderiyor şu an max'ta olduğu için. Motoru biraz çalıştırmamız lazım. Birkaç saniye kadar. Hadi yiğidim. Yiğidim taşma yiğidim. Şimdi onu çekecek bak. Çekmeye başladı. Biz tahliyeye fazla koyduk. Kapağı kapatalım hemen. Sikim be, hortumu arada sıkıştırdık ya la. Birader. Kapat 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 orayı. Yuh be oğlum. Bir tur daha çalıştıralım, kendine gelsin. Çek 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 dükkanı çek Baba hortumu hesaba koymadık. Heh. Hortumu hesaba koymadık birader. Bak gördünüz mü, şey gitti komple aşağı. Havasını almak için bir tur daha çalıştıracağız şimdi. Muhtemelen. Koyalım abi tekrar. Doldur yiğidim. Suyu kaynatmadan böyle ara ara çalıştırın çeksin. Yeterli bu kadar. Şu an kendini dolduruyor zaten. Hadi yiğidim. Aküyü bitireceğiz lan senin yüzünden, hadi. Bir tur daha çekelim. Normalde 3 litre alıyor diye biliyorum. 3,5 litre aldım neredeyse. Ama bu kadarı fazla. Sade antifriz. O çökecek baba. O birazdan çökecek. Bak gördün mü? Baloncuk yaptı. Bir tur daha çalıştıralım. Şu an tamam suyumuz. Biraz bekleyeceğiz. Ara ara takviyeler yapılacak. Ki gerek kalmadı takviye. Sanırım doldurdum iyicene antifrizi. Hatta burası da fazla. Normalde şuralarda max var. Bak şu seviyelerde max var. Şu yazısı var zaten hemen şurada altta. Tam şunun altına kalıyor. Baktığınız zaman. Hortumlarda kaçak yok. Bir şey yok baba. Göçek yok.
Şimdi Yiğidin suyu da değişti. Bir tur daha çalıştıralım. Suyu çekecek zaten. Hava yapmayacak. Yeterli. Kapağını kapatalım. Biraz bekleyelim. Şu an bitti abi. Suyu bu kadar gençler. Dikkat edin yeter. Ara ara çalıştırın böyle. Su seviyesini kontrol edin. Bu kadar. Tamamdır. Benden bu kadar.